Öyle erkekler var ki, öyle kocalar var ki dışarıda herkes onları seviyor ama içeride herkes onlardan korkuyor. Çünkü dışarıda bir sürü maskeleri var. Eve geldiği zaman bütün maskeleri düşüyor. Dışarıda gayet mülayim ama evde huysuzdur. Dışarıda sabırlı, evde öfkelidir. Dışarıda nazik, evde kaba kuvvettir. Dışarıda yüzü gülüyor, içeride asık suratlıdır. Dışarıda baktığımız zaman mücahit kesiliyor, içeride zalim oluyor. Dışarıda yumuşak, cömert, iyi, içeride kaba, kötü ve cimri oluyor. İşte onun bu hali, onun hayırsız olduğunun en büyük alameti oluyor. Onun için kardeşlerim, hayırlı olmak evden başlar. Kaliteli olmak evden başlar. İyi bir Müslüman olmak evden başlar. Örnek bir Müslüman olmak evden başlar. Gerçek iyilik ev halkına yaptığın iyilikle başlar. Öyle erkekler, öyle kocalar var ki evi sadece yeme, içme, dinlenme, uyuma olarak görüyor. Yani bir otel olarak kullanıyor. Eve girdiği zaman başı telefondan ayrılmıyor. Okey oynuyor, maç seyrediyor, dizi seyrediyor, videolara odaklanıyor.